Geliştirdiği silahlı insansız hava araçları ile Libya, Suriye, Karabağ ve Ukrayna'da savaş konseptini değiştiren Türkiye, geleceğin savaş konseptine hazırlıklarına da başladı. Savunma Sanayi İcra Komitesi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde toplandı. 2025 yılının ilk Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısında, Türk Savunma Sanayi'nin 2024 yılında gerçekleştirdiği çalışmalar, gelecek hedefleri ve kritik projelere ilişkin değerlendirmelerde bulunulmuş, yerli ve milli savunma sanayinin desteklenmesine yönelik kararlılık vurgulandı. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada, müteakiben, Milli Savunma ve İçişleri Bakanlıklarımızın ihtiyaçlarına yönelik mevcut ve yürütülecek projelere ilişkin gündeme geçilmiştir. Toplantı kapsamında, sürü yetenekli kamikaze insansız hava ve deniz araçları projeleri, geleceğin savaş harekat ortamlarında insansız savaş uçaklarının önemli görevler icra edeceği değerlendirmesinden hareketle hava-hava, hava-yer taarruz ve hava savunma baskısı görevlerinin gerçekleştirilmesi amacıyla insansız savaş uçağı projesi, alçak, orta ve yüksek irtifa hava savunma sistemleri seri üretim projeleri, ülkemizin vurucu gücünü artıran uzun menzilli füze sistemleri seri üretim projeleri kara bağlandı. Toplantıda, kuvvet çarpanı etkisi oluşturacak füze geliştirme projeleri, gelişmiş hava savunma kabiliyetlerine sahip olacak TF-2000 Hava Savunma Harbi Muhribi projesi, kendi denizaltısını tasarlayıp üretebilen sayılı ülkeler arasına girmemizi sağlayacak Milli Denizaltı projesi, ülkemizin uzaya bağımsız erişim yeteneğinin artırılması projeleri, ilave hafif sınıf genel maksat helikopteri ihtiyacının karşılanması için T-625 Gökbey helikopteri seri üretim projesi, elektronik harp yeteneğinin artırılmasına yönelik tedarik ve geliştirme projeleri, kritik tesislerimizi ve bölgelerimizi İHA tehdidine karşı koruma projeleri, ilave silahlı insansız hava araçları ve ilgili alt sistem ihtiyaçlarına yönelik tedarik projeleri, zırhlı personel taşıyıcı ve kurtarma araçları ile muhtelif kara araçları tedarik projeleri, kamikaze kara araçları projeleri, muhtelif simülatör ve elektro-optik sistemlerin tedarik projeleri görüşülerek karara bağlanmıştır. Milletimizin ve devletimizin güçlü desteğiyle Türk savunma sanayinde elde edilen başarılardan duyulan memnuniyet ifade edilerek, 2025 yılında daha da yüksek gayret ile çalışmaların sürdürülmesinin gerekliliği vurgulanmış, yerli ve milli teknolojiler kullanılarak savunma sanayimizdeki örnek teşkil eden gelişimin azim ve kararlılıkla sürdürüleceği ifade edilmiştir denildi.
Diğer yandan Milli Savunma Bakanlığı, Uluslararası Anadolu Ankası 2025 tatbikatının başladığını duyurdu. Bakanlığın sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, tatbikatın, Konya'da konuşlu 3. Ana Jet Üs Komutanlığı'nca düzenlendiği bildirildi. Türkiye'nin ev sahipliğinde 23 Mayıs'a kadar gerçekleştirilecek tatbikata, ABD, Almanya, Azerbaycan, Bosna Hersek, İtalya, Katar, Polonya, Romanya, Slovakya ve Suudi Arabistan'ın katılacağı belirtildi. Tatbikatta, Türkiye'den Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlıklarının yanı sıra Jandarma Genel Komutanlığı ile Sahil Güvenlik Komutanlığı unsurları yer alacak. Öte yandan Libya'da Kikli örgütünün çökmesinin ardından Libya Savunma Bakanlığı'na bağlı 444, 111 ve Ortak Güç Trablus'ta özel caydırıcı güce karşı bir operasyon başlattı. Libya'nın başkenti Trablus'un çeşitli bölgelerinde silahlı gruplar arasında çatışmalar yeniden başladı. Trablus'un Ayn Zara, Ras Hasan, Bin Aşur ve Trablus Limanı yakınındaki Cumhuriyet Caddesi bölgelerinde silahlı gruplar arasında çatışmalar devam ediyor. Libya medyasında yer alan haberlere göre, Trablus'taki Mitiga Uluslararası Havalimanı'nda uçuşlar durdu. Libya Kızılay'ının Trablus şubesi alarm seviyesini maksimuma çıkardığını, Trablus Üniversitesi ise eğitime yeniden ara verildiğini açıkladı. Sosyal medya paylaşımlarında çatışmaların Savunma Bakanlığı'na bağlı güçlerle Rada adlı milis güçleri arasında yaşandığı bilgileri yer aldı. Birleşmiş Milletler Libya Destek Misyonu'ndan yapılan açıklamada, Trablus'ta yoğun nüfuslu yerleşim bölgelerinde iki gecedir tırmanan şiddetten ve sivillerin hayatlarının tehlikeye atılmasından derin endişe duyulduğu belirtildi. Açıklamada, sivillerin bulunduğu tüm bölgelerde şartsız ateşkesin sağlanması ve sorunların diyalog yoluyla çözülmesi çağrısında bulunuldu. Misrata, Hafter güçlerinin Sirte'den batıya doğru ilerlediğine dair haberlerin ardından genel seferberlik ilan etti. Diğer yandan Hindistan Pakistan'a karşı gerginliği sürdürmeye devam ediyor. Hindistan tarafından Pakistan'a karşı tehdit açıklamaları sürerken, Pakistan, İslamabad'daki Hindistan Yüksek Komisyonu'ndan bir personeli, istenmeyen kişi ilan etti. Hindistan, Çin yapımı jetler karşısında 5 jetini kaybetmesinin ardından Çin devlet medyası Global Times'ı engelledi. Ateşkesin 3. günü ve Pakistan'ın insansız hava aracı saldırıları korkusuyla Hindistan'ın batı sınırlarında ve Pencap eyaletinin başkentinde elektrik kesintileri devam ediyor.
Öte yandan, ABD Başkanı Donald Trump, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşmelerini anımsatarak, Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldıracaklarını duyurdu. Trump, konuşmasında Suriye'ye yönelik ABD yaptırımlarına değinerek yaptırımları kaldıracaklarını açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile telefonda görüştüklerini hatırlatan Trump, Türkiye'nin lideri Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde benzer talebi oldu. Orta Doğu'daki diğer saygın arkadaşlarım da bunu söyledi, Suriye'deki yaptırımları kaldıracağız ifadelerini kullandı. Yaptığı açıklamada kendisinin de İstanbul'daki görüşmelere katılmasının söz konusu olabileceğini söyleyen Trump, ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio yeni Suriye Dışişleri Bakanı'yla bu hafta Türkiye'de görüşecek dedi. Trump, Suriye halkının çok büyük sıkıntılar yaşadığını, sefalet ve ölüm yaşadığını belirterek yeni hükümetle umarım ülkeyi istikrarlı ve barış içinde tutabilir. Suriye'de görmek istediğimiz budur değerlendirmesinde bulundu. Ayrıca Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ABD Başkanı Trump, Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman ve Suriye Cumhurbaşkanı Şara çevrimiçi toplantıda bir araya geldi. Diğer yandan İran ile E3 olarak adlandırılan nükleer anlaşmanın Avrupalı tarafları İngiltere, Fransa ve Almanya'nın 16 Mayıs'ta İstanbul'da Dışişleri Bakan Yardımcıları düzeyinde nükleer konuda bir araya geleceği bildirildi. Tahran'dan yayın yapan İran'ınsız haber sitesine göre, İran ile E3 olarak adlandırılan 2015 yılındaki nükleer anlaşmanın Avrupalı tarafları, İran'ın nükleer programı ve yaptırımların kaldırılması konusunda istişarelerde bulunmak üzere 16 Mayıs'ta İstanbul'da görüşecek. Yaşanan bu gelişmelerin ardından Yunanistan'ın en çok takip edilen haber portallarından İngR, Türkiye'nin iç ve dış siyasette son dönemde izlediği politikaların başarılı olduğu değerlendirmesini yaptı. Erdoğan'ın Savaşları başlıklı haberde Erdoğan nasıl hem içeride hem de dışarıda güç kazanıyor ifadesiyle Türkiye'nin son dönemdeki adımları değerlendirildi.